Selam selam, ruhum ruhunuzu onaylıyor. Ruhunuzun da ruhumu onayladığını biliyorum. Anadolu'da doğmak ayrıcalık mıdır? Anadolu bilgeliği nedir diye sordular. Anadolu bilgeliği, Anadolu'da doğmak ne demek oluyor ya? Türk olmak ne demek? Bunun kuantumla ve tekamülle bağlantısı nedir? Hiç düşündünüz mü? Evet, eğer sen Türksen, Anadolu'da doğduysan, Türkiye sınırları içinde doğduysan, sonra başka bir yere gurbet etsen dahi imzan zor tekamülden oluyor. Çünkü aslında sen bilge bir ruhsundur. İçinde bütün bilgiler saklıdır ve diğer insanlara göre o bilgilerin anahtarları da saklıdır. Bütün insanlar, ister zenci olsun, ister başka dinden olsun, benim için aynıdır. Çünkü Allah hepimizi eşit yaratmıştır ve varlık portalında varlık imzasıyla yaratılmışızdır. Onun için her şey birer derecedir tekamülde ilerleyebilmek için. Ama gel gelelim Anadolu'dan çıkmak, Türk olmak bambaşka bir şeydir. Belki de siz bu videoda şöyle bir şey beklediniz benden. Kapadokya'nın sırrı bu, Urfa'nın sırrı bu, Mardin'in sırrı, Mersin'in sırrı, İzmir'in, Çanakkale'nin, işte buralardaki önemli yerlerin sırlarını verecek ve burada doğanların Türkiye'nin her yerinde ve yurt dışında yaşıyorlar. Bu enerjisel frekansları anlatacağımı düşündünüz ki tabii ki bunlar da çok önemli. Oralara gitmek, oradaki taşlara, yerlere dokunmak size gerçekliğinizi hatırlatır. Biz ara ara bu tarz kampları da yapıyoruz. Ama gel gelelim Anadolu'da doğmuş biri içinde bilgelik taşır. DNA'sında hemen aktive olmaya hazırdır bu bilgelik. Gittiği yerler, aldığı her nefeste farkında olmadan aktive olur ve onun sözü dinlenir. Girdiği yerde ışık saçar, o boş laf konuşmaz, sözleri gerçek olur. Bir fikir geldiği zaman bu fikir birdenbire doğar ve gerisi gelir, gelişime girer ve gelişim ona mutlaka maneviyat ve maddiyat verir. Bir kere Türklüğünüzü kabul edin. Doğuş Türklerden oldu ve doğduğun yere eğer Türkiye ve Türklük varsa zaten sen bilinç seviyesi olarak da farklı bir ruh olarak gelmişsindir dünyaya ve güneş batışı da doğuşu da ruhsal anlamda aydınlanması, bilinç seviyelerinin yükselmeleri de Türkiye'den başlar. İlk etki her zaman Türkiye bağlantılıdır. Hiçbir mesela Dış güçlere göre bir köprü görevini görsek de hani yardımcı oyuncu gibi belki kafanızda vardır ama Türkiye aslında her şeyin başladığı yerdir, her şeyin doğacağı yerdir ve her şeyi de verimli hale getirecek yerdir. Maddesel ve maneviyatta da. Ben Türk olduğum için çok mutluyum. Bir cumhuriyet kadınıyım. Özgürlüğümü hissettirmeye ve herkesin özgür olduğunu göstermeye çalışan biriyim. Rehberim ama şamanizmi belki araştırdıysanız orada da Türklerden bahseder. Türklerden bilgeliğin geldiğini, gizli ilimlerin Türklerden bu zamanlara geldiğini, yine dünya genişlerken, dünya gelişirken Türklerin bunlara adım attığını, cesaretli olduğunu, yenilikçi olduklarını iletir. Anadolu bilgeliği farklı bir şeydir. Kuantumda da, diğer kişisel gelişim alanlarında da mesela annelerimiz ağlarken gitti oğlum, gitti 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 derken bu şekilde ağıt yakarlarken bile bunun kuantumda bir anlamı vardır. Bağırlarına böyle bu şekilde vururken bile aslında o enerjiyi açarlar, farkında değillerdir. Atasözlerimiz, deyimlerimizin altında da yine kuantum alan vardır. Bizler bunları tek tek açıklamaya çalışıyoruz. Ama gelin sizlere bir uyarı videosu gibi olsun. Siz bir Türklüğü bir araştırın. Dünya tarihini araştırın. Dünya nasıl olmuş? İlk önce sular, sudaki hayvanlar, Atlantis nasıl olmuş, Mu kıtası nasıl olmuş, o ırklar nasıl kaybolmuş, nerelerden ne olmuş, tekrar tekrar nasıl yaşam başlamış, onları bir araştırın derim. Ama Anadolu kültürüne de bir bakın, Türklüğe de bir bakın ve gerçekten tekamüldeki bilgeliğinizin farkına varacaksınız. DNA'nızda ve epigenetik hafızanızda olan bilgiyi de böylelikle aktive edeceksiniz. İyi ki Türk'üm, iyi ki Türk olarak nefes alıyorum. Allah'ımın izni ve rızasıyla da Türk olarak ölmeye niyetliyim.